İyi günler arkadaşlar. B Y D bayisine geldim. Araçları sizler için göstermek amacıyla
Özkan Bey'in numarasını ileteceğim aklındaysanız.
aracı bir çekeyim şöyle dıştan. B Y D tabi akülü, şey elektrikli, güzel bir araç. Benim içeriye de çok benziyor. Şöyle içine bakalım. Kapı işleri gayet güzel. Yumuşak malzeme, hep yumuşak malzeme. Altı gelince tabi sertleşiyor. Koltuklar deri koltuk. Evet abi, şu ekranın güzelliğine bakın ya. Aracı yukarıdan, yandan. Ekran da çok güzel. Direksiyon deri. Evet abi, şurası da karartmalı ayna. Şuralar gördüğünüz gibi. Evet, aynı. Evet, baya derin bir yer. Uf, baya derin bir yer var. Oraya birkaç tane su konur. Çiçek.
Geliyor ha, şimdi geliyor. Ha, geliyor. Tamam, iyiyim şükür, siz de iyisiniz.
Aracın arka tarafına geçelim.
Allah iyilik versin. Allah siz de iyisiniz inşallah.
Şu lastiklere bakalım. Continental. Evet. Jantlar çok güzel.
Tamam. Tamam.
Ah, burayı açamadım galiba. Arka tarafta aynı yumuşak malzeme. Evet, burası yumuşak malzeme. Evet abi, koltuklar gayet güzel.
Kapılar güzel, içerisi çok güzel. Evet. O arka lambalar muhteşem. Sül. Bu D M I. Aracın görünüşü çok güzel abi. Bir buçuk litre. Şöyle Sevil D M I. Bir buçuk litre yüz seksen üç on sekiz nokta üç kilowatt saat. İlginç. sıfır yüz sekiz nokta dokuz saniye. Benzinli, elektrik, ön tekerlekten çekiş. Fiyat iki bin üç yüz elli sekiz, iki bin üç yüz elli sekiz fiyat var. iki milyon üç yüz elli sekiz. Araç çok gösterişli abi. Bir bir otomobil tabi bu. Diğerine geçelim. B Y D Atto üç. Bu deneme sürüş arabası galiba. Yanına geçelim. B Y D Dolphin. Şunu çekeyim. Bagajı çekiyor mu? Bagajını açabileceğiz mi acaba? Hı. Evet, elektrikli bagaj ama. Tabii, evet, elektrikli.
Bagajın içinde bayağı malzemeler var, paspaslar falan. Oo, bunlar ne acaba ya? Çantalar, mantalar. Bayağı içi dolu. Nereden kapanıyor onu bulamadım. Aracın içine girelim bir de. Bakalım. Yumuşak malzeme her yerde. Konulu abi. Şu koltuklara bakalım. Koltuklar gayet güzel. Hissiyatı çok güzel. Aa, direksiyon çok güzel yapmışlar direksiyonu. Aa, şuna şaşırdım. Ekrana bakın, küçücük. Ne güzel. Ortada da tabi büyük bir ekran var. Burası nasıl açılıyor acaba? Açamadım. Neyse. Oo, şurada malzeme koymak için yerler var. Hoparlör sistemleri çok güzel. Tam bayan için. Küçük araç.